Karaman'ın içinde bulunduğu kırk dört ilde uyuşturucuya yönelik Narkoçelik otuz dokuz operasyonları düzenlendi. iki yüz doksan üç şüpheli yakalandı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya kırk dört ilde uyuşturucuya yönelik düzenlenen Narkoçelik otuz dokuz operasyonlarında dört yüz yetmiş kilogram uyuşturucu madde ile dört milyon dokuz yüz kırk beş bin sekiz yüz otuz iki adet uyuşturucu hapın ele geçirildiğini ve iki yüz doksan üç şüphelinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre, Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde, İl Emniyet Müdürlüklerince altı yüz seksen bir ekip, bin sekiz yüz yetmiş altı personel, dokuz hava aracı ve yirmi altı narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla kırk dört ilde Narkoçelik eksi otuz dokuz operasyonları düzenlendi. İstanbul, Yalova, Gaziantep, İzmir, Ankara, Antalya, Konya, Samsun, Adana, Mersin, Bursa, Malatya, Manisa, Şanlıurfa, Rize, Denizli, Kayseri, Aydın, Kahramanmaraş, Kocaeli, Sakarya, Şırnak, Tokat, Balıkesir, Amasya, Hatay, Elazığ, Isparta, Karaman, Nevşehir, Osmaniye, Sinop, Afyonkarahisar, Eskişehir, Tekirdağ, Adıyaman, Aksaray, Bartın, Çanakkale, Erzincan, Kırıkkale, Kırşehir, Muş ve Diyarbakır'da düzenlenen operasyonlar sonucu dört yüz yetmiş kilogram uyuşturucu madde ve dört milyon dokuz yüz kırk beş bin sekiz yüz otuz iki adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Ayrıca operasyonlar sonucu iki yüz doksan üç şüpheli yakalandı. Karaman özelinde operasyonda İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan operasyonda beş bin beş yüz kırk dört adet uyuşturucu hap ele geçirildi. İki zehir taciri yakalandı. ibrala nokta com Karaman haber sitesi olarak haberlere yorum ve beğeni ile desteğinizi rica ediyoruz.